Ortalarda çok yorulmaya başladı.
Ayda yılda bir yapıyor.
Hissettirdi, hissettirdi.
Bir eğlence yapar.
İki.
Bir eğlence yapar.
O bir buçuk olsun. Buçuk olsun.
Ne oldu, penaltı mı?
Hayır, hayır, üç tane, üç tane, üç tane çıkartırım dedim.
Evet çıkartırım.
Sana bir gol yazdım. Evet.
Bunun adı neydi?
Emre abi geçmiyor musun?
Kanki.
Üç tane yersin.
Gel istersen be.
Sen geçmiyor musun?
Otur şurada kal istersen.
Tamam. Bir yazdık.
Üç oldu hocam.
İstersen.
Dört. Altı. Sekiz.
Sekiz.
On bir. Seni çıkardık. Bize bir yararın yok.
Ben bir de lan, bir de.
Oğlum bari bir de lan. Bir de. Hocam bir de.
Gol yediğimiz değil mi bu?
Kaç tane yersin?
Bana tutarım Hayır tutarım diyor hocam.
Kurtaracağım.
Hayır hocam.
Hocam,
Üç
Hayır
hocam tutarım diyor.
tane bir oluyor.
hocam üç tane tutarım demiş.
Bir oluyor. Üç tane tutarım diyor.
Üç tane tutarım diyor. Sıfır.
Sıfır. Gol yemeyeceğiz.
Hayır.
Üçte sıfır.
Evet.
Üç, üç tane üçünü de tutarım diyor.
Bir de son
Ben dört zannediyorum hocam.
Salak daha demin burada ne konuştular?
Üçte sıfır.
Sekizde devam.
Yerim hocam. Sen sen üçte sıfır yan.
Kaç tane yersin? Dışarı. Senin avarajın yok. Dokuz.
Bir tane yerim.
On.
Ay iki, bir tane tutarım.
Bir.
Yok.
Bir tane tutarsın.
Bir tane yerim.
Ya hocam Allah'ını sever soruyu bir daha sor.
On.
Bunların beyni yandı ya.
Bir.
Bir tane yersin. On bir. Üçte kaç yersin?
Üç be.
On iki.
İki. Daha kaybettiği zaman sokuyor oğlum.
On dört.
Yusuf kaç yersin?
Üçte kaç yersin?
İki ben üçteki yerim.
Kaç yersin?
İki.
İki.
On.
Kaan.
Bir mi dedi?
Kaan sen kaç yersin?
Kaan nerede?
Burada. Sen kaç yersin? İki tane falan.
Kaan bir yazdık.
O üçte üç dedi.
On yedi. Tamam. On yedi. Kaç, kaç var? Eren başlıyoruz hadi.
Açız.
Eğer kazanırsanız içecekler de benden. Hazır.
Beş aydır köfte beklerim diyor.
Aa, Kemal yenmez o be.
Allah'ım.
Ben bir şey söyleyeyim mi sizin yerinizde olsam? Şu kapıdan çıkıp giderim şu golden sonra.
Allah'ım sana şükür olsun.
Şekil yapayım dedi ona ama o öyle.
Hadi. Arkadaşlar on yedi ha. Şu an bir oldu. Sen iki mi diyorsun? Tamam olsun.
İki.
Buradan bana top ver Yiğit.
Tamam hocam.
Bir tane çubuk getirin kaleye koyun. Daha büyük etki gösterir oğlum.
Bir tane topları ver, topları.
Bravo İbo, içecekleri alıyor. <laughs>
Yürüdü. Yürüdü.
Hocam köfteler kalsın, içecekleri alırız diyor.
Yeşilleri ver.
<laughs> Bravo İbo. İşte bu. Tam bir zeka.
Hocam bu tehlikeli işte.
Hocam sen oradaysan, sen oradaysan Suudi'lere sadece yan top çalıştır. Ha, o da olur. Burayı niye boş bıraktın?
Bu tehlikeli hocam, bu tehlikeli. Sen bak çok hızlı o.
Orayı boş bırakırsam ben anasını sattım.
Çok hızlı hocam o.
On oraya
Hızlı hocam o, hızlı hızlı.
İstemiyorum.
Tamam hocam.
Yiğit helal olsun be.
Yok hocam şimdi yetişemeyecek.
Şu an kaç gol?
Üç gol.
Sen bir demiştin değil mi?
Üç gol.
Tamam.
Bir tane atmazlar.
Al o zaman bir. Sen beş.
Dört oldu goller.
Oradan çoğu gelemeyecek çünkü.
Eyvah.
İyi iddia kazandık ha.
Ya sen kendini niye yaktın? En son girseydin ya. <laughs>
Kaçın.
Yemezler.
Yeşil ver, yeşil.
Yok ki hocam. Osman hocam.
Var, ver onları ver.
Recep at topu Recep.
Hocam yeşil topu verebilir misin?
Kaç, kaç kişi kaldı? Hikmet sen kaç demiştin? Tamam, al sana. İki. Tuttum bunu da değil mi? Tamam ver.
Dört gol.
Sondakilere gelsin diye yavaş veriyorum. Topu al oradan.
Of.
Bu kapalıya gol olur.
Şey, şey gitti. Zayıf sakat telefonu oynuyor.
Kapalıdan gol olur.
Ahmet hocam neyle gidiyorsun?
Sertan Hoca'yla gideceğim inşallah. Sen?
Top gitmesin. Beş oldu.
Kaçır.
Beş gol.
Oy.
Serser. Mert gol yemeye hazırlanıyor. Oh be.
İyi aldı.
Beş.
Köfteler mi geliyor?
Beş gol.
Evet şimdi başlıyorum. Kim geldi? Ay senin. Değiş değiş.
Beş mi gol? Hocam bizim.
Beş beş. Hocam artık atman lazım.
Altı.
Yedi sekiz.
Değiş diyorum. Değiş diyorum sana. Değiş. Değiş. Bir tane dinlendirmeye çekiyorum kendimi.
Egemen video çekiyorlar, hadi oğlum. Ona göre.
Yedi.
Ben ne dedim ona?
Hadi Ereke.
O tarafa attığım zaman pozisyon alıyorlar hemen.
Ama dıştan çevirirsen hocam mahvolur.
Kim bu? Üçte iki.
Üç üç.
Al hocam al. Yedi. Yedi de kaldı hadi. Sekiz.
Oy! Ahmet gel.
<laughs> Ben de hocam ben de. Sekiz. Hocam topla vur istersen.
Ondan al bunu bırak. Ha, iyi mi?
Beğenmedim.
Uy, inmedi.
Al hocam al.
İnmedi.
İnse tansiyonu <laughs> kan oldu dedim.
İyi bravo Kaan, al. Al geldi.
Şununla vurayım bakayım hocam.
Dene dene dene.
İyi mi diyorsun buna?
Hocam bir yerden sağlam.
<laughs> Bu niye öksürüyor öyle? Geldi.
Dokuz.
Aa! Bir. Bana bırak üç tane.
Ne oldu lan?
Ben bununla vurmuyorum zaten.
Dokuz. Bu da iyi hocam. Buralar da iyi.
Açık alanı bulmaktan babası.
Bu yiğit az değil ya.
En büyüğünüz benim bana.
Yalpalı şununla vurun.
Al sana yalpalı.
Oo. On.
Kaç kaleci kaldı? Yusuf on üç yapıyorum, sana bırakıyorum, tamam mı?
Oo, alacaktı lan. Hepinizden iyi uçtu be. Alacaktı topu.
on bir.
On bir.
Bayram abi. Şey yok. Öbür toplar yok.
O kalenin arkasındakileri atsanıza. on iki. on iki.
O arka komple var değil mi?
On iki, on iki, on iki.
on iki.
Hocam
on iki.
Hadi
on
ben sayayım.
hadi.
iki.
Yok.
Vallahi on iki.
Bak kamera var burada. Kamera on iki.
Vallahi diyorum.
Yalpalı
Tamam.
Vallahi, vallahi on iki.
geliyor.
Yeminle. On üç.
Ya hocam zaten üç, üç, altı, dokuz saydınız ki. Enes üç, Yusuf üç.
On üç.
Enes sizden zaten, Yusuf sizden. Emre iki tane bırak yeter.
Emre abi soluna dikkat et.
Eyvah!
On dört.
Solu kuvvetli.
Hocam bu daha iyi. Bununla vurun.
Yok yok onunla vur, onunla vur. Hocamın ayağına iyi geliyor. Aa çıkardı çıkardı.
Aa çıktı be!
Nasıl ya? Vara bak.
Çıkardı hocam.
Gol değil mi?
Değil değil.
Direkte.
Şu an on dört mü?
On dört hocam.
Mert kafanı çek.
On beş.
Ver o topu ver. Hocam.
On beş.
Hocam nasıl on beş ya?
on beş oldu, on beş, on beş.
On beş oğlum. Kamerada var.
Sayıyoruz, sayıyoruz.
Allah.
O hocam o.
Emegara.
Allah.
Kaç kişi kaldı arkada kaleye geçmeyen?
Oo.
Hocam Eren'e benim vurmam lazım hocam.
Harun biraz öne çık ya.
Ben bunları atsam, ben onları atsam gelmez ki. Buna gol atsak gelmeyecek ki sıra ona.
Hocam işte Eren, Eren geçsin, ben Eren'e vurayım hemen iki tane çabuk. Eren! Eren!
Eren.
Eren!
Eren geç.
Eren.
Eren Ahmet Hoca'ya meydan okuyor.
Eren. Rahat ol, atamıyor.
Eren, Eren sen!
Eren sen geç.
Sana meydan okuyorum.
Atamıyor, atamıyor, rahat ol.
Ben hepsinden oraya düşüreceğim ki.
Bu da tehlikeli hocam. Bu da tehlikeli bak, ben sana söyleyeyim.
Kim tehlikeli?
Emre, topu alabilir misin?
Havadan yemez hocam, yemez.
Havadan mı yemez?
Yemez. Havadan yemez o.
Hocam. Hocam.
Havadan atamazsın hocam onu.
Hocam.
Tamam.
Eren sağ taraf doksan mı yoksa? Hayda. Senin solun oluyor. Gördü Ahmet Hoca.
Ben dedim atamıyor diye.
Oğlum sona gitsin diye yaptık ya.
Kaç kaleci var? Eren.
on beş hocam, on beş.
Eren üç yüz tane atamıyor. Bir tane atıyor, attı oluyor.
Hocam çok var da çok.
Ahmet hocam öyle mi?
Ne?
üç yüz tane at atamıyor, bir tane atıyorsun attı oluyor. Ulaştı, hazır mısın? Hadi be, Bayram Hoca geliyor. Oğlum.
Ah.
Enes abinin yerine ben geçebilir miyim?
Sen vuracağım.
Çünkü maçı satacak biliyorum.
Satmasına gerek yok.
Bir tane atayım mı? Garanti alalım.
Hocam yemezler.
Mecbur bir tane atmam lazım oğlum.
Gelin hocam ciddiye alalım.
Kusura bakma.
Oğlum tamam kalanlar.
Az daha çıkartıyordum. on altı.
Bir tane atarsak bitiyor olay zaten.
Hocam buna doksana doksan at. Bu güzel uçuyor. Biraz video çıksın.
Mert sana kaç kaleci kaldı?
Bir tane lazım dörtte ya.
Hocam Ahmet hocam gel gel gel. Dedi. Ka kamerayı kapatmayalım.
Vallahi.
Hocam doksana doksana çalıştır hocam. Bunun uçmasına bayılıyorum bak hocam bak. Allah cezanı verecek.
Mert sonra sen geçiyorsun.
Hadi bu.
Oy!
Al hocam.
<laughs> Bu iyiydi işte.
Bir tane atarsak dört kaleciye bitiyor. Ben şunu ölü yaprak deneyeceğim.
Hepsine bir tane hocam.
Enes abi ben geçeyim mi?
Nasıl on altı?
Mert.
Şu an üç gol atması lazım hocanın.
Hocam bu gol olmayacak burada.
Hepinize bir tane.
Hocam, hocam bu gol olmayacak.
Mert yersen dövdüm seni.
Eee!
Mert forma mı geliyor?
Hocam bu gol olmayacak.
Bak arkandan Ömer izliyor. Heyecanlanma.
Hocam bu gol olmayacak.
Olmayacak.
Hocam bu gol olmayacak.
Eyvah!
İnanıyorum.
Kızdırdı kızdırdı.
Atamıyor.
Yusuf kızdırdı Ahmet'i.
Ronaldo duruşu.
Hocam bu gol olmayacak. <laughs>
Avşu. Ay!
Denene denene.
Ne yapıyorsun?
Hadi.
Ne yapıyorsun abim?
Üç tane. Kaç kaleci var?
Abim.
Hocam yok ki.
Kaç kaleci var?
Hocam son iki
Üç, altı. Bir tane gol yemeyi kabul mü?
Enes abinin yerine ben geçeceğim o zaman.
oynamaya başladı.
<laughs> Enes abi satıyor ya.
Hayır alamadı.
İşte bu be!
Hocam alamadı ki.
Baba rolleniyor, rolleniyor. Rolleniyor.
Koyma koyma da. Koyma sanki. Güzel çıkar.
Mert burada aile var.
Hocam gol olmayacak burada. Hocam gol olmayacak.
Ronaldo yapacağım. Ronaldo uzaktan eksik.
Ben ne olsun
Hocam bu gol olmayacak burada.
Şuradan yapsam daha rahat yaparım biliyor musun? Bayram Hoca bak.
Geriden yapacağım.
Hereke'nin bağrından koptu geldi.
Şurada. Aa, hocam bunun son üçüncüyü bana bırakır mısın bunda hocam?
Bereke Yıldız.
Hoppa!
<laughs>
Hadi be!
Hocam bu olmadı ki.
Var ya gözleriyle çıkardı.
Hadi be!
Ömer gel buraya, topları toplayacaksın.
Hocam.
Ben Ömer'i göndermedim. Ben seni göndermedim.
Kaan'ı gönderdi ha.
Hocam ayağa kaydı hocam, öyle bir şey yok, Ters ayak, ters ayak.
Ayağa kaydı. Hereke'nin gel Ahmet'e gel.
Mert'e bak Mert'e ağlayacak şimdi orada.
Gel Ahmet Hoca bak bak.
Oh.
Orta sahadan gol atarım diyor. Meydan okudu hadi.
Mert sakin ol.
Kullanmıyorum hocam ya.
Yalan yalan.
Hocam bu gol olmayacak.
Kameraya geldi gibi sanki.
Yok yok.
Top versene oğlum hocaya.
Ay inme!
Hocam olmadı ki.
Hocam hocam.
<laughs> Hocam gol olmadı ki.
Hocam zaten Ford'a top lazımdı.
Hocam ben giyinmeye gidebilir miyim?
Hadi git git.
Hocam oradan
Enes hazır.
Hocam gol olmaz.
Hocam hocam topun uzadı.
Hocam gol olmayacak bu arada, haberiniz olsun.
Enes'i ben çok severim.
Maç sattığı için.
Kaç kaç bitiriyor muyuz?
Hocam bu top daha iyi.
Osman çekil oradan. Kafana gelmesin.
Bak maçı satıyor.
Allah rızası için ben geçeyim.
Maçı satıyor.
Vallahi ben geçeyim. Yok hocam kabul etmem.
Maçı satıyor.
Hocam ama hayır ya.
Vallahi kabul etmem.
Pazarlık.
Enes'e meydanda ya.